Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün bomba gibi bir konuyla karşınızdayız. Bernardo Silva Galatasaray'a transfer oluyor. Evet, yanlış duymadınız. Manchester City'nin yıldız oyuncusu Türk futbolunda dev bir dalga yaratabilir. Peki bu transfer gerçek mi yoksa sadece bir söylenti mi? Bernardo Silva Galatasaray'a neler katacak? Kulübün geçmiş transfer deneyimleri bize ne gösteriyor? Ve en önemlisi bu transferin gerçekleşme ihtimali nedir? Hadi on beş dakika boyunca bu konuyu enine boyuna konuşalım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Başlayalım. Bernardo Silva kimdir? Öncelikle Bernardo Silva'yı biraz tanıyalım. otuz yaşında Portekizli bir orta saha maestrosu. Manchester City'de Pep Guardiola'nın vazgeçilmez oyuncularından biri. Daha önce Monaco'da parladı, ardından iki bin on yedide City'ye transfer oldu. Kariyerinde Şampiyonlar Ligi, Premier Lig, F A Cup gibi dev kupalar var. Peki istatistikler ne diyor? Toplamda üç yüz altmış yedi maç, altmış yedi gol, elli sekiz asist. Bu sezon iki bin yirmi dört yirmi beşte otuz üç maçta dört gol dört asist yaptı. Pas isabet oranı ise yüzde doksanın üzerinde. Bu dünyada çok az oyuncuda görülen bir istatistiktir. Silva'nın sahadaki en büyük özelliği ne biliyor musunuz? Oyun zekası. Topu alıp dağıtırken adeta bir satranç ustası gibi düşünüyor. Hem defansif hem ofansif katkı, katkı sağlıyor. Silva'nın sahadaki en büyük özelliği ne biliyor musunuz? Oyun zekası. Topu alıp dağıtırken adeta bir satranç ustası gibi düşünüyor. Hem defansif hem ofansif katkı sağlıyor. Top sürme becerisiyle rakipleri çaresiz bırakıyor. Üstelik saha dışında da tam bir profesyonel. Galatasaray taraftarı olarak hayal kurmaya başladınız mı? Yorumlara yazın. Silva'yı nasıl buluyorsunuz? Galatasaray'a neler katar? Şimdi gelelim asıl meseleye. Bernardo Silva Galatasaray'a gelirse ne olur? Sarı Kırmızılar iki bin yirmi beş yirmi altı sezonunda Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final hedefliyor. Silva bu hedef için biçilmiş kaftan. Niye mi? on numara rolü. Dries Mertens'in ayrılmasıyla on numara pozisyonu boşaldı. Silva bu rolde hem yaratıcılığı hem de liderliğiyle takımı uçurabilir. Avrupa deneyimi. Şampiyonlar Ligi'nde oynamış, kupalar kaldırmış bir yıldız. Bayern'e, Real Madrid'e karşı oynarken soğukkanlılığını koruyan bir oyuncu. Taktiksel uyum. Galatasaray'ın hızlı geçişler ve yüksek pres oyununa bayılır. Pep'in sisteminden gelen Silva, Okan Buruk'un taktiğine cuk oturur. Düşünsenize, orta sahada Torreira'nın çalışkanlığı, Sané'nin hızı ve Silva'nın oyun zekası. Bu trio Şampiyonlar Ligi'nde rakipleri tir tir titretir. Ayrıca Silva'nın genç oyunculara mentorluk yapması da cabası. Zaniolo, Barış Alper gibi isimler onun yanında level atlar. Galatasaray'ın transfer geçmişi. Peki Galatasaray böyle büyük transferleri daha önce yaptı mı? Tabii ki yaptı. Son yıllarda kulüp yüksek profilli isimlerle adından söz ettirdi. Mesela Dries Mertens iki bin yirmi ikide bedelsiz geldi. on golle takımı sırtladı. Mauro Icardi kiralık başladı, sonra kalıcı oldu. on altı golle ligde fırtınalar estirdi. Wilfried Zaha altı milyon euroya geldi. Kanatta sekiz golle fark yarattı. Bu transferler Galatasaray'ın hem ligde hem Avrupa'da gücünü arttırdı. Mertens'in on numaradaki etkisi Silva için de umut verici.
Kulüp yıldız oyuncuları entegre etme konusunda deneyimli. Sizce Bernardo Silva bu isimler gibi efsane olabilir mi? Yorumlara yazın. Transferin durumu ve gerçekleşme ihtimali. Gelelim transferin nabzına. Şu an ne durumdayız? Fanatik'in haberine göre Galatasaray Silva için Manchester City ile masada. Teklif ne mi? on milyon euro. Transfer ücreti ve yıllık on milyon euro maaş. Ancak City kırk elli milyon euro gibi bir rakam isteyebilir. Çünkü Silva'nın sözleşmesi iki bin yirmi altıda bitiyor. Görüşmeler olumlu ama henüz imza yok. Silva'nın menajeri George Gardi aracılığıyla kulüpler anlaşırsa neden olmasın dediği söyleniyor. Ama işler o kadar basit değil. İngiltere ve İtalya'dan başka kulüplerden Silva'nın peşinde. Suudi Arabistan'dan gelen teklifler ise şu an masada değil. Galatasaray bu transferi Haziran ya da Temmuz sonuna kadar bitirmeyi planlıyor. Sizce bu iş olur mu? Transfer gerçekleşirse Cimbom'u daha neler bekler? Evet arkadaşlar, Bernardo Silva'nın Galatasaray transferi Türk futbolu için tarihi bir adım olacak. Orta sahada bir maestro, Şampiyonlar Ligi'nde bir lider, taraftara müthiş bir heyecan ama riskler de var. Yüksek maaş, yaş faktörü ve diğer kulüplerin rekabeti. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Silva Galatasaray'ı uçurur mu? Yorumlara yazın. Fikirlerinizi duymak istiyorum. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni transfer haberlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.